Bugün çok önemli ama pek az kişinin bilip uyguladığı bir konuya değineceğiz. Çoğumuz sağlık için vitamin ve mineraller alırız, hatta bazı ilaçları da günlük rutinimizde kullanırız. Aynı zamanda birçok kişi kahvaltıda, öğle yemeğinde ya da yatmadan önce bir bardak süt içer. Peki sütle birlikte aldığınız her takviye ya da ilaç aynı etkiyi gösterir mi? İşte bu noktada çok kritik bir uyarı var. Bazı takviyeler ve ilaçlar sütle birlikte alındığında etkilerini büyük ölçüde kaybedebilir. Süt, içerdiği kalsiyum, protein ve yağ nedeniyle sindirimi yavaşlatır, bazı besinlerin emilimini engeller ve ilaçların veya vitaminlerin kana geçmesini zorlaştırabilir. Bu durumun sağlık sonuçları ciddi olabilir. Çünkü bir takviyeyi ya da ilacı doğru almalısınız ki vücudunuz ondan fayda sağlasın. İlk olarak ele almamız gereken takviye demirdir. Demir vücudumuzda oksijen taşıyan kırmızı kan hücrelerinin üretimi için çok önemlidir. Eksikliği kansızlığa yol açabilir ve halsizlik, nefes darlığı gibi şikayetler yaratabilir. Ancak süt ile birlikte aldığınızda sütün kalsiyumu demirin bağırsağınızda emilmesine engel olur. Bu da demir takviyesinin etkisini ciddi şekilde azaltır. Bu yüzden demir takviyesini sütle aynı anda değil, en az 2 saat önce ya da sonra almak gerekir. Ayrıca demiri su ile ya da C vitamini içeren gıdalarla almak daha iyi emilmesini sağlar. Bir diğer önemli mineral çinkodur. Çinko bağışıklık sistemi, yara iyileşmesi ve hücre onarımı için kritik önemdedir. Ancak sütteki kalsiyum ve protein çinko ile yarışır. Bu da çinkonun bağırsakta yeterince emilmemesine neden olur. Çinko takviyesini de sütle birlikte almamak daha doğru olur. Bunu bir öğün içinde ya da suyla almak çinkonun vücutta daha iyi kullanılmasını sağlar. Üçüncü mineral magnezyumdur. Magnezyum kas ve sinir sistemi fonksiyonları, kemik sağlığı ve enerji metabolizması için gereklidir. Sütteki kalsiyumun bağırsakta magnezyumla aynı taşıyıcıları paylaşması bazen magnezyumun emilimini sınırlayabilir. Bu etki her insanda aynı derece olmasa da daha iyi emilimi sağlamak için magnezyum takviyesini sütle arada zaman bırakarak almak faydalı olabilir. Takip eden önemli konu tiroid ilaçlarıdır. Özellikle levotiroksin gibi tiroid hormonu ilaçları sütle birlikte alındığında etkisi azalabilir. Bunun nedeni yine sütün kalsiyumu ve proteininin ilacın bağırsakta çözülmesini ve kana geçmesini zorlaştırmasıdır.
Bu tür ilaçlar en doğru şekilde boş mideye suyla birlikte alınmalı ve süt veya süt ürünleriyle en az 4 saat arayla kullanılmalıdır. Böylece ilaç vücutta etkin şekilde iş görür. Bir başka kritik konu ise bazı antibiyotiklerdir. Özellikle tetrasiklin ve florokinolon grubu antibiyotikler sütle alındığında vücutta yeterli düzeyde emilemez. Bunun nedeni süt kalsiyumunun antibiyotiğin molekülleriyle birleşerek vücut için kullanılmayan maddeler oluşturmasıdır. Bu durum ilacın etkisini ciddi şekilde düşürür ve enfeksiyonun iyileşmesini geciktirebilir. Bu yüzden bu antibiyotikleri sade su ile almak ve sütü en az 3 saat önce veya sonra tüketmek gerekir. Burada çok önemli bir genel kuralı da unutmamalıyız. İlaçlar ve takviyelerle süt veya süt ürünleri arasında zaman farkı bırakmak çoğu durumda akıllıca bir yaklaşımdır. Bu, sindirim sisteminizin hem takviyeleri hem de ilaçları en iyi şekilde emmesini sağlar. Süt faydalıdır. Çocukların ve yetişkinlerin kemik sağlığı için ideal bir içecek olabilir. Ancak takviyeleri veya ilaçları doğru zamanda, doğru şekilde almak çok daha önemli bir meseledir. Sonuç olarak şunu net söyleyebilirim. Sütle birlikte alınan bazı mineral takviyeleri ve ilaçlar vücutta beklenen etkiyi göstermez. Demir, çinko, magnezyum gibi takviyelerle birlikte süt içmekten kaçının. Tiroid ilaçlarını ve belirli antibiyotikleri de sütle birlikte almayın. Bunun yerine sade su ile ve zaman farkı bırakılarak almak daha sağlıklı sonuç verir. Herhangi bir takviye veya ilaç kullanmadan önce mutlaka doktorunuzla konuşun. Çünkü her beden farklıdır ve profesyonel değerlendirme en doğru kararı verir. Bu videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı ihmal etmeyin.